L D R uygulaması yapacağız. Öncelikle size L D R'nin tanıtımını yapacağız. Sonrasında L D R ile bir gece lambası projesi yapmıştık. Onun videosunu göstereceğiz. Sonra videoyu gerçekleştirmek için gerekli olan Tinkercad kurulumu, projenin programlanması ve nihayetinde çalıştırmasını beraberce incelemiş olacağız. Öncelikle L D R hakkında bir bilgi verelim arkadaşlar. L D R nedir? L D R üzerine düşen ışığa göre direncini değiştiren bir devre elemanı. Fakat bu ışıkla ters orantılı. Grafikte göreceksiniz bakın arkadaşlar. Şu anda ışık en karanlık durumda, yani düşük seviyedeyken direnci yüksek, karanlıkta direnci yüksek. Işık arttıkça direnci düşüyor, ters orantılı. İki bacaklı bir malzeme, yön olayı yok zaten. Çokça kullanılıyor. Gerçek hayatta birçok malzemede kullanılıyor. Geri gelecek ondan da bahsederiz sizlere. Şimdi birazdan önce videomuzu beraber, hep beraber inceleyelim. Evet arkadaşlar. Şimdi örnek olarak projemiz gece lambası. Şu anda ortamı karalt, kararttık biraz. Dolayısıyla L D R'nin üzerine düşen karanlıktan dolayı direnci yüksek. Gece lambamız yanıyor çünkü ortam karanlık olduğu için. Şimdi ortamı aydınlık hale getirdik. Gece lambamız söndü, kırmızı ledimiz görüldüğü gibi. Gördüğünüz gibi burada bir ışıkla bir şeyi kontrol etmiş olduk. L D R'mizi bir optik sensör olarak kullandık. Analog girişimizin birinci kanalına bağladık A bire. L E D'imiz de on bir nolu uca bağlı. Dolayısıyla onu ışıkla kontrol ediyoruz. Ama bunu basit olarak şöyle düşünmeyin. Yani mesela örnek veriyorum, bunu bir güneş paneli olarak düşünün. Koyduğumuz L D R'lerle biz güneş paneli bir motor yardımıyla en verimli şekilde ışığa yönlendirebiliriz. Veya başka projelerde de kullanılabilir değişik amaçlı. Yani mesela örnek veriyorum, ben TÜBİTAK projelerinde görmüştüm. Işıkla, lazerle ses iletiyordu. L D R'yi bir modülasyon aracı olarak kullanmıştı. Siz lazerle karşıdan sinyal gönderiyordunuz L D R'nin üzerine ses sinyaline göre. Buna göre hiç arada kablo olmadan L D R üzerinden eğitim yapıyordu. Yani L D R'yi birçok amaçla, lüks metre olarak bir yerin ışık seviyesini ölçüp ona bir amaçla başka lambaların ışık seviyesini kontrol edebiliriz. L D R şu anda bakın gün ışığında beş nokta yedi kilo ohm gösteriyor. Ortalama beş kilo ohm, dört kilo ohm civarında. Orta seviyede. Eğrimizi de görüyorsunuz sağ tarafta. Şimdi birazcık karartalım arkadaşlar. Bir lamba karartmak için şöyle bir kalem kapağımızı koyduk. Bakın dokuz on kilo yükselttik. Tamamen karartılmak için parmağımla kapatıyorum ucunu, hiç ışık almasın diye. Bakalım kaç kilo kadar çıkacak. yirmi iki kilo ohm'da şu anda. Daha yüksek çıkması lazım. Tamamen kapattık şu anda. seksen üç, yüz yirmi beş, yüz elli, yüz sekseni bulacak mı? Evet, yüz seksen daha da artıyor. Bakın iki yüz kilo kademesini bile aştı. Karanlıkta yüksek direnç gösterdi. Zaten bahsetmiştik. Şimdi tam tersi aydınlık yapıyoruz. Bakın ışık arttıkça beş kilo ohm'un altına indi. iki nokta sekiz kilo ohm, iki kilo ohm. Eğride gözüküyor arkadaşlar. Işıkla ters. Yani ışık arttıkça direnci düşüyor. Sağ tarafta eğride görüyoruz zaten bunu. Bu şekilde L D R'mizi kullandık. Bakın şimdi normal seviye gelince yine gün seviyesine ortalama yine beş kilo ohm civarında bir direnç gösterecek. Böylelikle L D R'nin bu da sağlamlık kontrolü hem de mantığını anlamış olduk. Biz bunu gerilim bölücü bir dirençle birazdan anlatacağız. Arduino ile işleyeceğiz. Ona göre bir iş yaptıracağız.
Arkadaşlar sol tarafta şemayı görüyorsunuz. Tinkercad'de çizdiğimiz. Burada L D R'miz var. Bir tane seri direnç bağlı. L D R'mizin ucu artı beslemeye gidiyor. Direncimizin bacağı on K'da eksiye gidiyor. İkisinin birleştiği de bu gerilim bölücü olarak kullandık burada. Bir tane ucumuzu A bir yani analog giriş bir nolu kanala bağlamış olduk. Çıkışta da bir tane led kullandık. on bir numaralı. Daha önce hep dokuz numara kullandık. Bu sefer on bir numara kullandık. Yine bizim iki yüz yirmi volt direncimiz. Şimdi bizim Arduino'muz, işlemcimiz girişteki değeri okuyacak. Girişteki değere göre çıkıştaki lambayı kontrol etmiş olacak. Bu optik sensöre göre. Şimdi sağ tarafta programımız gözüküyor bakın arkadaşlar. L D R diyor A bir kanalından oku diyor. Okudu. Bir değişkene yazdı L D R diye. Birazdan onun uygulamasını göreceğiz. Ekrana yazdırdık L D R'nin değerini. Eğer L D R'nin değeri diyor yedi yüzden küçükse on bir nolu sayısal pini yüksek yap. Yani karanlık hava. Lambayı yakıyor gece lambasını. Ya değilse o zaman on bir nolu pini düşük yap diyor. Bu eğer komut çok kullanılıyor arkadaşlar programcılıkta. Yani biz gerçek hayatta, günlük hayatta kullanıyoruz. İşte bakıyoruz ne diyoruz? Hava yağmurluysa montunu giy. Değilse işte ona göre yap diye söylüyoruz. Özellikle değilse komutu ya öyle değilse çok sorgulayıcı bir komut. Hani if zaten olması gereken de ya öyle değilse ne yapacak? Programcılıkta her zaman ya değilse şartını kullanmamız lazım. Çünkü herhangi bir aksilik anında her şeyi düşünmesi lazım programcının. Çünkü bir giden sağda bir vinç olabilir, bir başka sistem olabilir, bir enerji kesilmesi olabilir, sensörün görmemesi olabilir, bir otomatik kapı olabilir, insanların zarar görmesine sebep olabilir. O yüzden değilse şartını genelde kullanmakta fayda var. Hiçbir zaman boş bırakmamamız lazım. Dediğim gibi değilse şartı gerçek hayatta ya değilse yani sorgulayıcı bir komut, ben onu çok seviyorum. Şimdi mBlock'a geldik arkadaşlar. mBlock'ta kodlarımızı görüyoruz. Bu sefer şöyle bir şey yaptık. Seri porta karanlık yaz, seri porta aydınlık yaz. Yani şart sağlanıyorsa karanlık yazacak, sağlanmıyorsa aydınlık yazacak. Şimdi beraberce inceleyelim sağ tarafta arkadaşlar. Şu anda karanlık. Biraz orayı yaklaştıralım size. Evet, şu anda dört yüz otuz dokuz gördüğü için karanlık. Çünkü bizim şartımız yedi yüzden küçükse bunu gösteriyordu. Evet, devam edelim. Şimdi biraz ışık verdim arkadaşlar L D R'mizin üzerine el feneriyle. Ve şu anda L E D'imiz söndü. Bakın aydınlık seviyesine geldi. Tekrar yakınlaşalım şuraya. Evet. Şu anda gördüğünüz gibi aydınlık oldu. Çünkü sebebine şu anda L E D'imizin değeri sekiz yüz yetmiş sekize çıktı. Şart sağlanmıyor artık. Değilse şartı işliyor. Bu şekilde kontrol ettiğimizde görmüş olduk. Daha önce arkadaşlar zaten potansiyometre bu sıfır ile bin yirmi üçten bahsetmiştik. iki yüz on bitlik. Yani aynı şekilde şimdi L D R kullandık analog girişte. Daha sonrasında L M otuz beş kullanacağız. Bu şekilde ölçeceğiz bir analog giriş sensörüyle. Buna göre de bir kontrol işlemi yapacağız. İleriki uygulamalara devam edeceğiz.